Ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Cenab-ı Allah yaptığınız ibadetleri kabul etsin inşallah. İbadetlerimizi, tahmidatımızı, teşekküratımızı kabul etsin inşallah. Bugün sizlere her gün 40 defa okuduğumuz aşağı yukarı Fatiha'dan bahsedeceğim. Cenab-ı Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nimetini tekrar ederken buyuruyor ki وَلَقَدْ estaizu billah وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَسَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Buyuruyor ki biz sana 7 ayeti verdik, bir de Kur'an-ı Kerim'i verdik. Alimler diyorlar ki Cenab-ı Allah bu iki tane nimeti denk olarak kabul etmiş. Kur'an-ı Kerim bir tarafa, Fatiha bir tarafa. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki bütün manalar ve bütün özetler Fatiha'da bir araya getirilmiş. Adeta Fatiha Kur'an-ı Kerim'in bir hulasası gibidir. Bu yüzden Cenab-ı Allah nimetini verirken, Peygamberimize nimetini zikrederken sana seb'al mesani verdik ve Kur'an-ı Kerim'i verdik. Yani hani birisine deriz ya, ben sana şunu verdim, bunu verdim, daha ne istersin? Yani gerçekten de daha ne istersin? Bundan daha büyük bir nimet, daha büyük bir ikram olamaz. Alimler neden Kur'an-ı Kerim'e, Fatiha suresine Seb'al Mesani deniliyor diye üzerinde araştırma yapmışlar. Seb'a, yedi demek zaten. 7 ayetten ibaret olduğu için Fatiha ona Seb'al Mesani denilmiş. Peki mesani nedir? Yani mesani de iki manaya geliyor. Birisi övgü dolu demek, övgüden bahsediyor. Sena. Birisi de ikileme demek manası da geliyor biliyorsunuz. Aynı kökten Arapçada. Şimdi iki defa nazil olduğu söyleniyor. Bir defa Mekke'de, bir defa da Medine'de. Böyle tekrar nazil olan ayetler vardır. Hem Medine'de nazil olan hem Mekke'de nazil olan ayetler vardır. İşte onlardan bir tanesi de bu 7 ayet olan Fatiha suresidir. 7 defa nazil olmuş. İki defa nazil olmuş bu 7 ayet. Peki övgü dolu kabul edersek, yani övgü dolu 7 ayet neyle başlıyor? Besmele ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Şafii buyuruyor ki, Besmele o kadar büyük bir zikirdir ki 114 defa nazil olmuş. 114 defa Kur'an-ı Kerim'de Cebrail onu getirmiş.
Berae suresinde yoktur biliyorsunuz. Tevbe suresinin başında yoktur. Ama Neml suresinde iki defa vardır. Birisi Besmele ile başlayan sure, birisi de Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın mektubunu anlatırken başladığı Besmele'dir. İnnehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Yani o kadar mübarek bir zikirdir ki Bismillah o kadar mübarek bir zikirdir ki 114 defa nazil olmuştur. Ehemmiyetine binaen. Şimdi bu Müslümanların hayatında da çok önemli bir yer işgal ediyor bu zikir. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ne kadar bereketli bir iş varsa besmele ile başlanmazsa o bereketi kalkar. O işin bereketi kalmaz diyor. Besmele ile başlanmazsa. Evet, lem yubde fihi bil besmeleti fehuve ebteru ev akta'u buyuruyor. Hadis-i şerif. Yani bir iş yaparsanız, besmele ile başlamazsanız o kesiktir sonu. Yani bereketsizdir. Yani Cenab-ı Allah'ın dergahına gitmez. Çünkü güzel şeyler onun dergahına gidiyor. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'uhu. Cenab-ı Allah buyuruyor ki güzel sözlerin hepsi ona çıkar. Ameli salih de onun dergahına gider. Kaydedilir orada. Burada tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız zikirler, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler anında kaydediliyor. Yukarı çıkıyor. İşte Besmele ile başlayan bu sure Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu Rahman sıfatı özel bir sıfattır. Böyle diğer sıfatlar gibi değil. Allah yerine kullanılan tek sıfat Rahman'dır. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Er-Rahmanu, Allah yerine Rahman kullanılmıştır. Hani Rahman suresi başlıyor ya Er-Rahman ile. Hatta birçok ayette وَهُمْ يَكْفُرُوا بِالرَّحْمَانِ diyor. Onlar Rahman'ı inkar ediyorlar. Yani Allah'ı. Niye Rahman bu kadar önemli bir sıfattır? Çünkü her şey rahmete bağlıdır. Ve Cenab-ı Allah kafir, mümin, isyankar, münafık demeden herkesin rızkını o rahmet sıfatıyla veriyor. Onun için çok büyük bir isimdir. Allah yerine kullanılabilen özel bir sıfattır. Rahim öyle değil. Kerim, Alim, Kadir bunlar da öyle değil. Bunlar sıfattırlar, vasıftırlar. Ama Rahman Allah yerine kullanılan bir sıfattır. Onun için Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah. Bir çocuğun, yeni doğan bir çocuğun, yumurtadan yeni çıkan bir kuşun veya bir herhangi bir küçük mahlukatın hallerine bakın ve Rahman'ı orada görürsünüz. Ne yapıyor? Rahman onlara hemen rızkı gönderiyor. İşte Rahmanlık orada görünüyor. Her şey rahmete bağlıdır. Herkesin rızkını ona uygun bir şekilde veriyor. Hayvanın rızkını, canavarların rızkını, masum yavruların rızkını ayrı ayrı gönderiyor. Bu kafirdir, bu münafıktır demeden hesap ayrı olacak. Şimdi Besmele ile başladıktan sonra Elhamdülillah, Elhamdülillah. Hamdlerin her türlüsü, bütün teşekkürat, bütün şükürler, bütün saygılar, hani deriz ya sonsuz saygılarımla, teşekkürlerimle sonsuz teşekkür ederim. Kime söylüyoruz bunu? Kullara söylüyoruz. Ama onlar aslında Allah'a gidiyor. Biraz önce okuduğum ayet-i kerime buyuruyor. İleyhi yes'adul kelimut tayyibu. Ona doğru çıkar güzel sözlerin hepsi. Siz kime söylerseniz söyleyin önemli değil. Yani size birisi bir iyilikte bulundu, bir bardak su verdi. Öyle değil mi? Ne diyorsun? Teşekkür ederim. Hatta o kadar çok medhü sena ederiz ki kulları, sonsuz teşekkürlerimi sunarım deriz. Hak etmiyor. Sonsuz teşekkürü hak eden Allah'tır. Fakat biz yine de kullara böyle tevazu şeklinde söylüyoruz. Çok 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 teşekkür ederim. Hatta elimizden gelse daha fazla bir ifade bulabilirsek kullara çok teşekkür ederim, çok çok teşekkür ederim filan diye boyun eğeriz. Onların hepsi Allah'a gidiyor. Elhamdü'nün manası budur. Zaten bu surenin Anadolu'daki adı Elhamd suresidir. Öyle değil mi? Hani deriz Elham oku, bir Fatiha, Elham, yani Fatiha yerine Elham deriz. Elham suresi. Çünkü Hamd suresidir bu. Seb'ül Mesani de ona işaret ediyor. Övgü suresidir. Allah'ı öven 7 tane ayet. Elhamdülillah. Hamdlerin her türlüsü. Hatta alimler bu elhamdülillah'i tarif ederken minel ezeli ilel ebedi, ezelden ebede kadar, min kulli hamidin ila kulli mahmudin, ila eyyi mahmudin, hangi hamd ediciden gelirse, hangi mahmuda teşekkür edilen herhangi bir varlığa, bir mahluka gitmiş ise onların hepsi Allah'a gidiyor. Bu aynı zamanda bize de bir mesajdır. Allah'ı şükredin diyor. Allah'a hamd edin. Ona teşekkürünüzü bildirin. Vermiş olduğu nimetlere karşı Saygılı olun ve bir kaygınız olsun. Bu nimete karşı nasıl şükredeceğim diye böyle bir tarzınız olsun diyor. Bize emrediyor aynı zamanda. Yani sadece bir cümle değil bu. Hamd Allah'a mahsustur. Ama bize de diyor ki siz de hamd edin. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estaizu billah. Ma yef'alullahu bi'azabikum le in şekertum. Siz şükrederseniz Allah'a, Cenab-ı Allah ne diye sizi azap etsin? Çok mu meraklıdır sizi cehenneme atmaya? Hayır. Siz ona şükrederseniz azabı önlemenin tek çaresi şükürdür. Bu ayetten öyle anlıyoruz. Ma yef'alullahu bi'azabikum. Allah ne diye sizi azap etsin? Cehenneme ateşe alsın. Le in şekertum. Eğer şükrederseniz. Şükrederseniz işte bu elhamdülillah zımnen bize mesajdır. Diyor ki ey insanlar, ey Allah'ın kulları, sizi yaratana hamd edin. O Rabbül Alemin'dir. Alemlerin 18 bin alemin Rabbidir. Alimler 18 bin demişler. 18 bin alem. Bakın. Yani sinekler alemi ayrıdır. Sivrisinekler alemi ayrıdır. Köpekler alemi ayrıdır. Değil mi efendim? İnsanlar alemi ayrıdır. Hatta insanların çok alemleri var. Kadınlar ayrıdır, çocuklar ayrıdır, yaşlıların alemi ayrıdır. Her birisinin ayrı bir alemi vardır. İşte onun için alimler 18 bin alemin Rabbi demişler. Şimdi 18 bin alemi Rahman sıfatıyla ve Rab sıfatıyla idare eden, onları yaratan, rızıklarını gönderen bir Zat-ı Kerime hamd edilmez mi? İşte bütün hamdler ona mahsustur. Zımnen bize de diyor. Siz de hamd edin diyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve tekrar ediyor. Diyor ki Er-Rahmanir-Rahim. O hem Rahmandır hem de Rahim'dir. Yani dünyada ne kadar mahlukat varsa kafiri, münafığı, mümini ayırmadan rızıklarını veriyor. Er-Rahim bir de daha ince, daha özel bir merhamet sahibidir ki ahirette müminlere yönelik merhameti vardır. Onlara cenneti hazırlamış. Şimdi cennet deyip geçmemek lazım tabii. Allah'ın nimetlerinin eltaf-ı sübhaniyesinin tecelli ettiği bir yerdir. Nasıl ki cehennem Allah'ın gazabının tecelli ettiği bir merkez ise, mevcut bir ülkesi ise, cennet de eltaf-ı sübhaniyenin ve bütün lütfu ilahinin tecelliyatının merkezidir. Cennet öyle bir yerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca giderken Bir havuz gördü. Etrafında konaklar vardı. Cebrail'e sordu, bu nedir ya Cebrail dedi. Kardeşim dedi, bu nedir? Dedi ki bu Kevser havuzunun kenarındaki konaklardır dedi. Müminlere hazırlanmış. Senin konağını da göstereyim mi dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kalacağı yeri de göstermiş. Şimdi böyle bir merkez, böyle bir nimet ilahiyenin tecelli ettiği bir yer, cennet, Rahim sıfatıyla tecellisine mazhar oluyor. Rahim sıfatı özel bir sıfattır, daha özeldir. Yani Rahman gibi umumi değil, daha özel, müminlere yöneliktir. Evet. Er-Rahman-ır-Rahim, Maliki Yevmiddin. Yani Allah'ın sıfatları devam ediyor Fatiha'da. Hepsini bitirmeyeceğim. İşlerimiz var, işleriniz var sizin de. Çok fazla sizi tutmak istemiyorum. Uzun sürebilir. Bunu da söyleyeyim. Ondan sonra İyyâke na'budu'da bırakacağım. Çünkü İyyâke na'budu artık bizim duamıza başlıyor. Oraya kadar sıfatlarını tekrar ediyor. Cenab-ı Allah Maliki Yevmiddin, kıyamet gününün sahibidir. Bu çok önemli bir sıfat. Kıyamet günü kim kıyameti getirecek? Dünyayı alt üst edip bütün semadaki cürümleri yeniden harmanlayıp yeni bir alemi yaratacak olan kimdir? Allah'tır. Onun için din günü, ceza gününün hem mükafat hem de ceza. Yani hem mükafat var hem de ceza var. Evet. Kusura bakmayın. Bazen böyle azizlikler oluyor. Telefon başımıza bazen <laughs> iş çıkarıyor. Evet. O yüzden Cenab-ı Allah bu kainatı yeniden harmanlayıp يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ. Bu yer başkalaşacaktır diyor. Bu arz başkalaşacaktır. Yeni bir alem yaratılacak. Onun sahibi kim olacak? Orada hükmü kim verecek? Orada cezalandırılması gerekenleri ceza merkezine kim gönderecek? Lütuf hak edenleri lütufuyla cennete kim gönderecek? Allah. Celle Celaluhu. Cenab-ı Allah bizim ibadetlerimizi kabul etsin. Bu Ramazan-ı Şerif'te rahmet ayıdır aynı zamanda biliyorsunuz. Merhamet ve rahmet ayıdır. Müslümanlar birbirlerine merhamet gösteriyorlar. Allah o merhameti de kabul etsin. Duamız şöyle olsun. Ya Rabbi, senin Resul-i Ekrem'in senden ne istemişse biz de onu senden istiyoruz. Ya Rabbi, Resul-i Ekrem'in hangi şeylerden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. El Fatiha.
Allah razı olsun hocam. Hocam, Allah razı olsun. İnşallah haftaya devam ediyoruz, değil mi? Burada kaldığımız yerden.
Devam ederiz.
İnşallah. Veya ne zaman arzu ederseniz yine bekleriz.
Yani bir gün gelip de inşallah.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Telefon edersin.
Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Bir de bize dua edin.
İnşallah hocam. Rabbim acil şifalar ihsan etsin. Geliyorum hocam. Allah razı olsun.